Selamünaleyküm.
Çay içtik sen geldin hocam ya.
<laughs> Sağ olun, afiyet olsun.
He, çay da bitti bana koyaydı da bir tane.
Ee, senin burayı iyi ya, gölgelik.
Ben gündüz oturuyorum.
Vallahi güzel.
Bizim bura çardağımız.
Bura hiç güneş görmüyor.
Ee,
Her taraf yazlık bura.
He.
Hocam
Çardak
ee, vallahi.
bak gelip gelip üzüm ye.
çar.
Yok yok üzüm.
Bak bunu az karnına yiyeceğim üzümü çok güzel.
Bu üzüm iyice oluyor kara üzüm kara.
Ee, neyse.
Damarlara yarayan bu üzüm bak.
Telefon için sağ ol dünya.
Ya telefonu ben.
Kusura bakma ben
Sen buraya çıktın ya ben uyuyordum ya şaşırdım ben.
<laughs> Ben de uyuyordum sen de.
kontörüm kalmamış ne bileyim ben.
Olsun canım, et çay konuşuyor ne olmuş olmaz.
İyi, sağ olun.
Benim cep çalışmasa bile ev var.
Yo yo.
He, evde var bizim ev telefonumuz da.
O kadar aciliyeti yoktu da gene de bir çaldırayım dedim.
Ya
Olsun.
Yani gerçi konuştum mu on saniye on beş saniye konuştuk. Sağ ol yanına.
Olsun. Yok, komşu.
Sizin bura gayet güzel ya öyle.
benim buraya esnaftan yer ya.
E kom komşunuz senin oğlan mıydı?
O da çadırda. Yok.
Yok yok o da komşu.
O da yok.
He.
Onlar da öyle çadır gibi kurdular bizim dayak ya.
Bu buralarda kaç para böyle bir ev?
Vallahi bilemiyorum.
He. Evet.
Buralar pahalı.
Behzat dayı bir ara kaç milyar dedi ya şu yandaki yıkılan ev?
He bura.
Buraya mı?
He.
Buraya şimdi şunu isteyen kadıncağız. Kadıköy'de duruyormuş. Kocası ölmüş.
Uf.
Kızı varmış. iki yüz yetmiş bin lira istiyormuş buraya.
Allah Allah.
iki yüz yetmiş lira etmez demişler. Eder eder kalsın diyormuş.
Ha, eder iyice koyduk o kadar.
Bana bir daire alır da satmam orayı diyormuş.
Ee, vay anasını. Nereli sahibi?
Bilmiyorum nerede olduğunu da Kadıköy'de oturuyormuş.
He. Vay Behzat dayı.
Burayı yıkarken aradı, belediye buldu. Ondan sonra
Behzat dayı öleli bir yıl oldu mu?
yok Kurban Bayramı'na yakın öldü.
Kurban Bayramı'na.
Kurban Bayramı'na bir, bir hafta vardı.
He.
Yani aşağı yukarı Ekim'in onu on biri o aralarda.
He. Neyse ya ben İstanbul'a gideyim mi?
Hadi hayırlı işler. Kusura bakma.
Yo sağ olasın. Sen kusura bakma. Eyvallah. Kolay gelsin.